Merhaba arkadaşlar. Sımsıcak Tarifler kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber patatesli, peynirli çok güzel bir tepsi böreği yapacağız. Bunun malzemelerini isterseniz söyleyeyim. 4-5 adet patatesim var. 2 su bardağı kaşar peynirim. 2 küçük dal pırasam var. Bir orta boy soğan ince yemeklik kıyılmış. 2-3 kaşık nişastam var. Yeterince koyduk, artabilir yani. Gene 3 kaşık kadar unum var. 1 su bardağı ayçiçek yağım var. Zeytinyağı değil, ayçiçek. 2-3 kaşık da sirkem var. Eğer hazırsanız buyurun başlayalım. Evet arkadaşlar, önce böreğimizin içini hazırlayalım. Bunun için şöyle 1, 2, 3, 4 yemek kaşığı zeytinyağı koyuyorum içine. Bir orta boy soğan ince ince kıyılmış yemeklik, onu ekliyorum. Önce soğanımızı biraz kavuralım. Pırasalarımızı da koyalım. Bir tatlı kaşığı da şöyle tuzumuzu atalım. Ben fazla atmıyorum çünkü patatesi haşlarken suyuna tuz atıyorum. Tuzlu suda haşlanıyor patatesim. Güzelce soğanlar, pırasalar şöyle bir ölsün, yumuşasın. Bakalım. Çorba kaşığı, yemek kaşığı salçası vardı. Şimdi daha önce haşlayıp soğuttuktan sonra küçük küçük kıydığım patatesleri de koyuyorum.
Tuzunu attık ve biraz şöyle karabiber serpelim. Hemen hemen şöyle yaparsam yarım tatlı kaşığına yakın diyeyim, çok. Siz de göz kararı yapın. Patatesimiz tamam. Altını kapatalım. Bu soğusun artık. Soğuk lazım bize. Sıcak olursa hamur olur. Bunu başka bir kaba da alabilirim. Şöyle bir dursun bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi sosumuzu yapalım. Bir yumurtam vardı. Akını şöyle içine koyuyorum. Sosun. Şöyle bir de bir fiske, şöyle bir fiske de tuz atalım içine. Çırpalım. Tamam. Bu eridi. Şimdi buna 2 yemek kaşığı sirke. Bunu bulaştırmadan şunları bir koyayım. Nişastamızı koyalım. 3 yemek kaşığı. 3 yemek kaşığı nişasta. 2 yemek kaşığı unum. 1 su bardağı 250 mililitre ayçiçek yağı. Yani onu da belirtiyorum. Zeytinyağı değil, ağır olur. Çok ağır oluyor arkadaşlar. Şöyle 2 çorba kaşığı da sirke. Evet. İyice topakları gidinceye kadar karıştırın.
Evet, pürüzleri gitti. Yalnız bizim yufkamız bayağı var. Sos olmadığı zaman yapamayız da artsa bile hiç önemli değil. Ben bunun içine şöyle sade soda şu kadar, şu kadar. Heh. Tamam. Şu kadar soda kattım. Şimdi istediğim gibi bir sos oldu. Evet. Yufkalarımızı açalım bakalım nasıl çıkacak. Bazen küçük çıkıyor. Yo, iyi. Boyutu iyi. Şöyle iyi. Yarısını kullanacağız. Şöyle yapalım. Bakalım tepsimiz ne kadar alacak. Allah'tan pek yırtık çıkmadı. Kimisi öyle bir yırtık çıkıyor ki. Gerçi onun da çaresine bakıyoruz. Tamam arkadaşlar. Şimdi şuraya bak. Şöyle bir sosluyoruz. Hiçbir tarafını sossuz bırakmayalım. Biraz küçük yufka ama her zaman aynı çıkmıyor işte. Evet.
Evet, bu da soğudu. Şöyle yapayım. Sakın sıcak koymayın. Bu bile hala ılık. Buzdolabında olduğu halde. Allah mahcup etmesin. Kurban olduğum Rabbim. Şöyle uçlarını içe doğru biraz kıvırın. Size zorluk yapmasın. Şunu şöyle yapayım ben. Yavaş yavaş, yavaş yavaş şöyle kıvıralım arkadaşlar. Gayet güzel oldu. Çıtır çıtır olacak inşallah.
Arkadaşlar, sosunu 2-3 kaşık koyduğunuz zaman elinizle dağıtın. Fazla şey yapmayın, bulandırmayın. Dağıtın sosunu. Evet arkadaşlar, böreğimiz bitti. Tam 3,5 yufka aldı. Şimdi bir sarımız vardı bizim. Burada akını içine koyduktu sosun. Sarısını da dışı için ayırdıktı. Şimdi bunun üstüne ben 2 yemek kaşığı ayçiçek yağı, belirterek söylüyorum. Zeytinyağı değil, ayçiçek yağı koyuyorum. Ve bunu şurada kalan sosun üstüne koyuyorum. Yani ölçüyü saptırmayayım diye. Gerçi ben size ne kullandımsa fazladan veya eksik ne yaptımsa onları videomun altında hepsini yazacağım. Çünkü yanlış yapmayın, emek veriyorsunuz. Azsa az kullandım, çoksa çok. Ben bir şey fazla kullanıyorsam size o şekilde kullanın demem asla. Onu altında belirtirim. Hadi bazen dersiniz videoda 3 dedin de 2 kullandın. İşte 2 oldu. Siz de fazla şey yapmayın diye onu belirtiyorum. Eksik söylerim, fazla kullanırım. Onu da altında belirteceğim. O bakımdan rahat olun. Şimdi böreğimizin üstünü hem yumurta yapalım hem yağlayalım. Evet arkadaşlar, böreğimizi güzelce yağladık. Tek yumurta sarısı vardı. 2 kaşık ayçiçek yağı demiştim. 1 kaşık daha ilave ettim. 1 yumurta sarısı, 3 yemek kaşığı ayçiçek yağıyla böreğimizi çok güzel üstünü yumurtaladım, yağladım. Şimdi 190 derecede alt ve üst ayarda fırında pişireceğim. Evet arkadaşlar, koyuyorum. Benim tahminime göre 35-40 dakika olabilir ama her fırına göre değişir. Bakalım bir. Evet, böreğimiz pişti arkadaşlar. Oo, çok güzel oldu. Bir bakın. Evet arkadaşlar, böreğimiz pişti. Bakın, bakın nasıl. Görüyor musun çıtırlığını? O kadar güzel oldu. Harika bir börek oldu. Ben şimdi bunu keseceğim. Bismillahirrahmanirrahim.
Bir de kestikten sonra şöyle göstereyim size. Bakın arkadaşlar. Patatesli. Bakın. Çıtırlığını görüyor musunuz? Ne kadar çıtır çıtır, çıtır çıtır. Çok güzel oldu arkadaşlar. Çok güzel bir börek oldu. Bakın arkadaşlar. Ben size bir de altını göstereceğim. Görüyor musunuz? Ne kadar güzel pişmiş. Altı da üstü de çok. Videomun sonuna kadar izlediyseniz, videomu beğendiyseniz bana abone olabilir, bildirim zilini açıp videolarımdan ilk siz haberdar olabilirsiniz. Beğen tuşuna basıp bana yorumlarınızı yazabilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Gerçekten bu böreği yapmanızı isterim. Çok güzel bir börek. Çok güzel.